Hi Tıkman.
Haydi ben ne yapıyorsunuz?
İyiyiz arkadaşlar. Başlıyoruz ve bugün Cubecraft oynayacağız. Cubecraft'ta arkadaşlar eggvars oynayacağız. Bu videoyu çekmiştik ama başka arkadaşıma Mert'le çekmiştik arkadaşlar videoyu. Bu sefer Efe ile çekiyoruz. Efe girebilirsin.
Ee, tamam gireyim bekle. Ee, arkadaşlar ben ben abi e, ben bu oyunları e, Mete yaptığım için öğrettiğim için onlar bu video çekiyor.
Aynen.
Ben olmasaydım bu oyunu hiç oynayamayacağım.
Aynen öyle şekilde. Şimdi başlıyoruz.
Ben ben öğrettim. Arkadaşlar var ya bu ben bu oyunu ee, sadece iki yıllarda kırmızı Mete'yi öğrettim.
Aynen öyle oldu arkadaşlar. Ben ilklerde hiç anlamıyordum ama artık çok eğlenceli gelmeye başladı. O yüzden her zaman sizle paylaşıyorum bunu. Şunun kanka şunun levelini art hadi.
Evet yani.
He, tamam hadi. Şurada Iron Farm'ı var, onu yükselt, onu şey yapsana. Şurada Iron Farm'ı var.
Abi abi ben o bir kritik yapmak istemeleri tamam mı? Sonra gidiyoruz tamam mı?
Peki.
Abi şurada kim var? Can var. Tamam. Can'ı öldürelim tamam mı? Gel.
Okey.
Canları yenileyelim. Evet bir önceki videoda e, Survival çekmiştik diye hatırlıyorum.
Okey.
Ben de.
Bu arada bayağı saniye oldu video.
Şeyma ayakkabını giy. Bunu böyle mi direkt götürüyorum?
Hmm, sessiz olun, video çekiyorum.
Arkadaşlar bir önceki videoda kapris yapamamıştım. Şimdi göstereyim mi?
Göster.
Evet. Bak kardeşim arkadaşlar şimdi gösteriyorum bir dakika.
Arkadaşlar şimdi onların base'ini alacağız da.
Arkadaşlar oraya doğru yapıyor. Arkadaşlar en iyi, en iyi zayıf alıyorum. Söyleyeyim. Hadi bakalım. İnşallah beni gördü değil mi? Hemen böyle böyle bir şey diyoruz. Evet ona merdiven yapıyoruz. Böyle hop. Evet yine merdiven yapıyoruz ve Mete de öyle mal mal kalıyor. Sonra hop atlıyor. Ee, hop burada adam bir kılıç alıyor.
Ve kırdık.
Sonra böyle yapıyor.
Kırdık arkadaşlar. Aha ölüyor adam. Ve arkadaşlar adam öldü. Arkadaşlar bir tane daha adam kaldı. Onu öldürmeye çıkıyor şimdi. Allah. Adam vurdu. Arkadaşlar adam hep üstüme atlayacak.
Akıldım. Alıyor. Diyor. Blok lazım.
Kanka net adam üstüme atlayacak.
Evet. Arkan geliyor ben de döneceğim. Blok lazım bana.
Ki atlayınca söyle tam mı bana?
Şimdi ben de. Hadi daha atlamıyor. Hadi Atlayacak.
Ananı öldürdüm.
Geliyorum ama
Ö- öldürdüm.
öldü mü? Abi abi ben
Adam tam geldi. Adam tam geldi, altından bir vurdum arkadaşlar. Şimdi ben buradan ölerek
ben bir göstereyim. Ben bir göstereyim.
arkadaşlar öldüm.
Vay, ha göstersene, göstersene. Evet.
Arkadaşlar arkadaşım şimdi bir yapacak.
Abi ben ben de öldüm, bekle. Gerek öldüm.
Tamam durun.
Abi beni de bana salsana.
Tamam hadi.
Bekle, ilk önce e, şey alayım ben. Blok alayım.
Arkadaşlar böyle burayı kaplayalım kanka, adam geliyorsa böyle ben birazcık kaplayacağım.
Kanka evet, evet abi beni izle, beni izlesene.
İzliyorum.
Arkadaşlar.
Hadi God Bridge yapacak arkadaşımız acaba nasıl yapacak?
Bekle. Eee arkadaşlar kendinize sakın bakmayın. Bekle. Ben yanlış oldu, yanlış oldu. Bekle, ya, yine yanlış oldu, yine yanlış oldu. Vay, evet.
Arkadaşlar mükemmel God Bridge yani bunu izleyin. <laughs>
Mükemmel bak.
Yani yarışmamız Yaşar'dan mükemmel bir atlayış arkadaşlar.
Evet, ne yapıyorum abi?
Arkadaşlar bir tane daha geliyor God Bridge. Yine ölecek ama. Hadi izliyoruz. Her şeyi.
Eee, acaba nasıl ölüyor?
Evet geliyor God Bridge. Geliyor, efsane geliyor. Yarışmamız Yaşar'dan acaba düşecek mi? Ve düşüyor ama güzeldi bu sefer.
Yine. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. İddialıyım bu sefer. Arkadaşlar like şöylesi bekliyoruz.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi direkt e, şunları base'ini kırmaya gideceğim.
Bak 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 izle izle.
Uy arkadaşlar gitti.
Vay. Bak gördün mü?
Arkadaşlar nasıl öldüğümü gördünüz mü? <laughs> Çok saçma öldüm. Tamam şimdi devam ederiz. Devam edebiliriz. Şimdi direkt blok alıyoruz arkadaşlar.
Kanka.
Sonra buradan direkt e, blok alacağız. Evet.
Kanka baksana beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, beni izle. Ve ah adam. Ah blok, blok astı. Vay. Ah blok bitti. Kanka e, bana blok ve şey lazım.
Al kanka, ben bunları eleyeceğim.
Bana bana blok ver. Bana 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 beni beni bana bana blok ver. Bana.
Kendin al kendin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki na şunları öldürebiliriz arkadaşlar. Ben oraya gidiyorum.
Bekle bekle ben geliyorum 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 beni bekle. Pro olmadan babanız olmadan e, bana bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi alacağız da bayağı zor.
Geliyorum. Ben iki yemek.
Ben de videoda yaptım.
Yenemedik. Bir tane takım kaldı.
Kanka ben öldürüyorum.
Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar onların kırılmış ama.
Ha mükemmel bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz savaşı, hiç yardım etmiyorum burada ben çünkü ölürüm.
Olsun bitti. Evet. Üçümüz kaşar, onu kaş e, yaşar, onu kaşar.
Arkadaşlar evet bu atasözü unutmayın. Şimdi arkadaşlar e,
Kanka bir kalp var, biraz yardım etse olmaz. Kanka öldüm. Öldüm öldüm. Yarım kalp var.
adamım mı?
Yarım kalp.
Adamım. Arkadaşlar yardıma geliyoruz şimdi. Nerede adam acaba?
Ne yardım? Ne yardım? Öldüm öldüm. Yardım mı kaldı?
Evet arkadaşlar Efe'yi öldüren adamı gördünüz.
Geliyorum bekle.
Arkadaşlar şu anda demir falan yapıyor arkadaşlar, adam vuruyor bana.
Orayı kes gel, orayı kes.
Vuramıyor daha doğrusu ama arkadaşlar adamın takım arkadaşı geldi. Demir zırh ve beni öldürdü. Arkadaşlar aga be bayağı zorluyorlar bizi.
Kanka adamı öldüreceğim.
Tamam.
Kanka ben yol, yol yaparak gideceğim. Minik minik yol, küçük küçük yol yapacağım. Böyle hayvan gibi yol yapmak istemiyorum. Ben küçük yapmam lazım.
Var mı ya? Arkadaşlar ilerliyoruz.
Kanka ben şu türleri arayacağım.
Tamam.
Hop.
Arkadaşlar şöyle. Ar- arkadaşlar Orange'ı öldürmüş bizim arkadaşlar. Arkadaş. Ama şimdi bizi saldıracaklar. Kötü o.
Takım arkadaşı var ya. Takım arkadaşı çok e, demir zırh.
Evet biliyorum, o beni öldürdü arkadaşlar. Efe'yi de öldürecekmiş. Çok az kalmış.
Kanka bak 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 adam, adama kanka. Neyim? Kanka parkur, adama parkur yapıyor ya, ben acayip parkur yapıyorum.
Tamam dur.
Adama parkura yukarı çıkmak istemiyorum.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar adamlar parkur bayağı parkur yapıyor. E, tek tek falan şey, adamlar yukarı çıkmak istemiyormuş.
Kanka bak, kanka bak adamları ince yere çağırıyorum, tamam mı? İnce yere çağırıyorum adamları. Ama üstten gelme. Hadi gel abicim. Gel gel hadi kapı. Gel. Gel abicim. Gel hadi kapışacağız sen gel. Gel adamsa gibisin be.
Sen kimlere saldırıyorsun şu anda?
Ok al. Ok al. Ok al. Ok al. Ok al.
Arkadaşlar yanımızdaki adam o kalmış şu anda, bizi öldürebilir şu an çok.
Yardım et. Ok almış adam. Ah kafana vurdu.
Arkadaşlar çok pis.
Kafa. Kanka kırmızıyı mı öldürsek Hemen yiyeceğim, yiyeceğim.
Arkadaşlar of. Arkadaşlar turuncuyu gördüm, arkasından geleceğim.
Arkadaşlar. Kanka sen neredesin?
Senin savaştığın yerdeyim. Şimdi oraya turuncuları öldürmek için geliyorum.
Geliyorum.
Ben geldim, şu adamlar benim fark etmedi. Arkadaşlar şu anda geldim ve adamlar beni fark etmedi. Şimdi adamları öldüreceğim.
Heh tamam gel.
Şöyle gelsinler birazcık.
Kanka benim ekran var ya kanka sallamıyor yani.
Arkadaşlar adam geliyor.
Hiç dönmüyor.
Çok pis geliyor adam.
Kanka hop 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 hop.
Arkadaşlar adama vuruyoruz. Ölecek mi acaba? Ölmedi arkadaşlar. Ve öldürdüler. Mert şeyle beraber ilerliyorduk ama.
Evet ben ben Mert.
Arkadaşlar ben de e, Efe ile beraber ilerliyorduk arkadaşlar. Şimdi e, ben direkt hiçbir şey yapmadan direkt öldürmeye geliyorum.
Kanka sana bir yaşam taktiği yapayım mı?
Ne taktiği?
Yaşar.
Evet.
Yaşımız Yaşar hazırlanıyor.
Kaşar. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Ben de az önce kaşar oluyordum.
Bekle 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 bana gelin bana gelin.
Tamamdır.
Evet.
Ya.
Bebe baba baba bro. Kanka kırmızı geliyor galiba.
Sen onları engellesene, ben şu an bayağı bir ataktayım.
Evet. Kırmızı geliyor kanka. Kırmızı geliyor. Kırmızı. Ama yere atmayı düşünüyorum. Vallahi geliyor.
Adam öldürecek benim elmas kılıcı ya ya. Kanka bu arada biz yenemeyebiliriz çünkü adamın elmas kılıcı falan var.
Kanka geldi mi? Adam geldi.
Oğlum demir zırhı var adamın. Nasıl öldüreceğiz biz?
Kanka aşağı atacağım, aşağı atacağım, aşağı atacağım. Git. Oh vurdum. Kanka yardım et. Adam buraya kalacak. Kanka adam bayağı vurdu.
Vur kanka adama.
Vuramadım, bir vuramadım. Vuramadım.
Kanka nasıl vuramadın adama ya? Adam bizi alacak bu arada.
Ya, yok üstünü kalmadı değil mi? Al işte. Adam geliyor. Geldi. Kanka geldi adam. Abi yardım et, yardım et.
Kanka üstten vuruyordum ben de. Ya.
Yok. O bana niye odaklandınız ya? Bana niye odaklandınız?
Arkadaşlar adamlar çok kötü geliyor.
Baba. Ne?
O elendik, elendik, elendik.
Sen de mi öldün?
Evet kanka eledim, o öldü. Her şey sana bağlı.
Arkadaşlar ben iki kişiye karşı birim. Acaba yenebilecek miyim? Ve arkadaşlar çok saçma ölüyorum, gördünüz.
Evet.
Ve arkadaşlar bu kadardı.
Ay niye ölüyorsun?
Videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.